Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine güzel bir modelimizin anlatımı var sizler için. Modelimizin ara modelini normal bildiğimiz kiprik olarak uyguladım ben. Siz farklı modellerde uygulayabilirsiniz. Çiçeğimizin ara mesafesini 19 adet zürafa koydum ben. Zürafamızın 8 tanesi çiçeğimizin bir tarafında, 8 tanesi de bir tarafında, 3 tanesini ise çiçeğimizin kökü için kullanacağız. Çiçeğimizin kökünü yapmakla başlayalım. Zürafamıza ipimizi bağladıktan sonra arada bir zürafa bırakıp üçüncü zürafamızdan batıyoruz ve bir köprü oluşturuyoruz. Köprümüzün içine 10 adet kiprik yapacağız. Kipriklerimizin boyutunu çok fazla uzun yapmayalım arkadaşlar. Eğer uzun yaparsak çiçeğimiz bayağı bir büyük olacak. O yüzden göz kararı orta ayarda bir boyut ayarlayalım. Bu şekilde 10 tane zürafamızı, pardon kipriğimizi yapalım. Evet arkadaşlar, 10 adet kipriğimizi yaptık. Evet arkadaşlar, çiçeğimizin kök kısmını tamamladıktan sonra yapraklarımızın yapımına geçelim. Yapraklarımızın yapımı için modelimizi ters çevireceğiz. Bir sıra zürafa gideceğiz. Dönüşte ipimizi koparmamız için modelimizi ters çeviriyoruz arkadaşlar.
İlk kipriğimize batıp ipimizi bağladık ve her kipriğimizin içine batarak bir sıra zürafa yapacağız. Evet, bu şekilde bir sıra zürafamızı tamamladıktan sonra modelimizi tekrar çeviriyoruz. Şimdi modelimizin yaprak kısımlarını yapmaya başlayalım. Bunun için ilk baştaki zürafamızın içine batıp bir düğüm atıyoruz ve kenarda kalan ip payını tamamen sıfırlıyoruz. Zürafamızın içine tekrar batıp bir tane kiprik yapıyoruz. Bu yaptığımız ilk kipriğimiz yaprağımızın kenar kipriği olacak. Tekrar bir kiprik daha yapıyoruz. Fakat bunu diğer kipriğimize nazaran bir tık kısa yapıyoruz. Bu ikinci yaptığımız kipriğimizde çiçeğimizin orta kısmını oluşturacak. Yaprağımızın orta kısmını oluşturacak. Şimdi tekrar kipriğimizin içine batıp düğümümüzü attık. Kipriğimizin içine tekrar batıp tekrar bir kiprik yapıyoruz. Ve tekrar orta kipriğimiz bir tık kısa kiprik yapıyoruz. Bu işlemi 3 sıra yapacağız arkadaşlar. Kenarda 3 tane kipriğimiz olacak. Kenar kipriğimizi yaptık. Orta kipriğimiz de kenar kipriğimize göre bir tık kısa olacak. Evet arkadaşlar, bu şekilde 3 adet kipriğimizi yaptık. Şimdi yaprağımızın tepe kısmını yapacağız. En son yaptığımız kipriğimizin içine batıp 3 adet kiprik yapacağız.
Evet arkadaşlar, tepe kısmına 3 adet kipriğimizi yaptıktan sonra şimdi aşağı inerken kipriklerimizi uygulayalım. Tepe kısmına yaptığımız 3 kiprik olan zürafa değil, onun bir altındaki zürafa boşluğa batalım. Ve yukarıdan hafifçe ipi elimizle tutalım. Ve ipimizi çekelim. Kenarda böyle minik bir kiprik oluşacak. Bir alt gözeneğe batıp tekrar bir kiprik daha yapalım ve tekrar tabana batıp son kipriğimizi yapalım. Evet arkadaşlar, bu şekilde yaprağımızın bir tanesini tamamlamış olduk. Diğer yapraklarımızı aynı işlemle devam edeceğiz. Ara geçişi için de ikinci zürafadan batıyoruz ve üçüncü zürafadan tekrar batıp tekrar düğümümüzü atıyoruz. Zürafamızın içine batıp kiprik yapıyoruz ve ikinci bir kipriğimizi yapıyoruz. İkinci bir kipriğimizi diğer kipriğimize nazaran bir tık kısa yapıyoruz. İlk başta yaptığımız aynı işlemi bütün yapraklarımızda uygulayacağız arkadaşlar. 3 sıra kipriğimizi yaptıktan sonra tepeye 3 adet kiprik yapacağız.
Yaprağımızın bir tarafı oluştu. Şimdi kenar gözeneklerden batarak tabana kadar ineceğiz arkadaşlar. Evet, bu şekilde ikinci yaprağımızı da tamamlamış olduk. Evet arkadaşlar, yapraklarımızı aynı teknikle yaparak tamamlamış olduk. Modelimiz bu şekilde. Aralık mesafesini dediğim gibi istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Ara modelini istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Ara modelini ben normal kiprik modeli uyguladım. Yapraklarımızdaki işlemler de hep aynı işlemler arkadaşlar. Bugün hava çok bulanıktı. Görüntü biraz karanlık oldu ama inşallah anlaşılmıştır. Evet arkadaşlar, bugünlük anlatımımız bu kadar. Başka bir anlatımda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.